Dedim ki ya Resulallah, en çok kime iyilik yapayım? Annene. Üç defa annene dedi. Biraz durdum. Sonra yeniden dedim ya Resulallah, en çok kime iyilik yapayım? Üzerimde kimin en çok hakkı var? Babana dedi. Üç defa annene diyordu. Sonra bir defa babana diyordu. Sonra devam ediyordu. Kim ömrü uzasın istiyorsa, kim rızkı çoğalsın istiyorsa, annesine ve babasına iyilik etsin. Sıla-i rahmi, yani teyze, hala, amca, yeğen, onlarla irtibatı koparmasın. Onlara iyilik ederse, onlarla yakınlığını devam ettirirse ömrü uzar veya bereketlenir. Rızkı çoğalır, bela